Evet, Hazel bugün nereye geldi? Tabii ki bungalova geldi. Açalım böyle. Burada onunla oyunlar oynayacağız. Önce dışarıya çekip geliyorum Hazel'cim. Gel anneciğim. Eğer burayı özlediğinde videodan izleyip buranın hasretini giderebilirsin. Nasıl burası, beğendin mi?
Anne bunların üstünde
Aa, dursun onlar. Onları eve gidince kutumuza koyarız anneciğim. Bak bak. Martı var, gördün mü? Martıyı gördün mü? Uzakta şurada bak. Derenin içinde. Şurada.
Evet.
Elif Sinem de böyle gidiyor ya. Annesi ona çekiyor, hatırlıyor musun?
Anne bunları atalım.
Ha, bana ver onları o zaman. Atmak olmazsa bana verebilirsin. Ha, atalım o zaman, uzağa atalım. Boncuk kardeş, hoşça kal. Kendine iyi bak. Hayatta sana mutluluklar. At.
Ben açtım.
Hadi.
Ver ellerimi.
Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal. <gasps> Eyvah.
Atıyorum.
At. Eyvah. Eyvah, hoşça kal Boncuk kardeş. Seni çok özleyeceğim. Hoşça kal Dere. Çok güzelsin.
Atayım mı?
Olur. Onu da at. Hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal.
Ama üstünde daha var bak.
Tamam, gördüm.
Bunları da atalım. Gidelim bakalım.
Seni çok özleyeceğim Boncuk kardeş. <gasps> Eyvah, onlar da gitti. <laughs> Şimdi içeriye doğru girelim. Hadi bize bungalovu tanıt.
Anne şimdi
Bungalovu bize tanıtıyor musun? Bungalovu bize tanıt.
Evet.
Nasıl tanıtacaksın?
Tanıtıyorum.
Burada yataklar var. Tamam.
Tanıtıyorum.
Tamam, ben çekeyim, sen söyle, göster. Evet, burası ne Hazel?
Yatak alanımız.
Evet. Ne zaman geldik buraya?
Dün.
Aşağı kata inelim mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Ama burayı gösterelim.
Göster. Beni gösterme.
Böyle bir dolabımız var.